Evet, programımızın bundan sonraki kısmına konuğumuzla devam edeceğiz. Eğitim Sen Genel Yükseköğretim ve Eğitim Sekreteri Sinan Muşlu bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz umarım.
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Gündeminiz bir hayli yoğun. Sürekli açıklama yapıyorsunuz, kamuoyunu bilgilendiriyorsunuz.
Yoğun, evet.
Ee, tabii bu arada üniversitelerin de baskı altında olduğunu ifade ediyorsunuz. Ee, yakın zamanda bu konuya ilişkin yapmış olduğunuz bir açıklama var. Üniversiteler abluk altına girmiş durumda dediniz. Öğrencilerin sorunlarına dikkat çektiniz. Bir barınma sorunu var. Öncelikle bununla başlamak istiyorum. Öğrenciler e, temel sorunlarını dile getiriyorlar ama iktidar maalesef öğrencileri terörist olmakla e, suçluyor. E, sorayım, üniversitelilerden e, neden iktidar bu denli korkuyor dersiniz?
Evet, e, öncelikle Can T V izleyicilerini saygıyla selamlıyorum. Tabii üniversiteler e, normal demokratik bir ülkede e, özgürce bilimin tartışıldığı, e, özgürce sanat, felsefe yapıldığı, hakikatin arandığı mekanlardır. E, ve burada, böylesi mekanlardan yetişecek e, gençler o ülkenin geleceğini e, önemli oranda niteliksel bir değişime, dönüşüme uğratabilecek e, nesildir.
Evet.
E, ancak ülkemizde e, nedense üniversite öğrencileri hep e, kontrol altında tutulması gereken e, arayışıyla, sorgulamasıyla, e, örgütlenmesiyle, tavrıyla e, egemen güçlerce, iktidarlarca tehdit veya tehlike olarak görülen e, kesimler oldular hep. E, bu anlayışın halen günümüzde e, giderek ağırlaştığını e, söylemek mümkün. E, üniversiteler özgürce bilimin tartışıldığı mekanlar olmaktan çıkarıldı A K P iktidarı döneminde.
Evet.
Ee, özgürce sanatın yapıldığı, felsefenin tartışıldığı, bu yolla gerçek bir hakikat arayışına yönelildiği mekanlar olmaktan çıkarıldı. Daha çok e, A K P'nin e, yine milli eğitim alanında da yürütmeye çalıştığı politika benzeri bir politikayla hem kadrolaşmanın yaygınca yoğun olarak yapıldığı e, hem de e, üniversitenin bütün niteliklerinden koparıldığı mekanlara dönüştü. Şimdi tabii e, iki bin ikide A K P iktidara geldiğinde ülkemizdeki e, üniversite sayısı e, doksan üç. yüz doksan, e, doksan üç evet. E, bugün geldiğimiz noktada iki yüz üç.
Peki bunun ne kadarı devlet, ne kadarı vakıf üniversitesi?
Yani bunun e, yüzde seksen beşler üzerinde e, resmi devlet üniversitesi, e, geri kalan bölümü de vakıf üniversiteleri.
Hı hı. Yani bir piyasalaştırma yönünde de çaba var.
Tabii tabii tabii. Şimdi bakın bu üniversiteler şöyle, e, hemen her ile bir üniversite denildi. E, apartman dairelerine bile üniversiteler yapıldı. Yani böyle üniversite mekanları olmaz. Özel üniversiteler, vakıf üniversiteleri adı altında e, neredeyse uygun gördükleri merkezi alanlardaki apartman dairelerini bile üç beş katını alıp e, buraları üniversitelere çevirdiler.
Evet.
Tabii bu e, üniversitelerin niteliğinden biraz kopardı, uzaklaştırdı. E, bir propaganda malzemesine dönüştü. Ama gelelim esas e, meselemize. E, yine A K P iktidara geldiğinde bu ülkede e, yurt sayısı e, üniversiteyle orantılı bir şekilde doksan üç üniversiteye yüz doksan bir e, yurt varken şimdi yedi yüz yetmiş üçlerde resmi devlet yurtları. Ama o dönem bir milyon olan üniversite öğrenci sayısı bugün sekiz milyonun üzerinde.
Mümkün değil yani barınmanın karşılanması.
E, elbette şimdi o dönemlerde iki milyonlara yaklaşacak düzeyde irili ufaklı, küçüklü büyüklü e, özel yurtlar e, bugün dört binin üzerinde, dört bin beş yüzün üzerinde özel yurtlar var. Şimdi bunun içerisinde e, dini vakıflar adı altında, dini vakıf dernek diyebileceğimiz çevrelerin yurtları var. Örneğin İlim Yayma Cemiyeti'nin yüz yedi yurdu var. Yine Ensar Vakfı'nın altmış yurdu var. TÜGVA'nın otuz sekiz yurdu var. TÜRGEV'in on sekiz yurdu var. Ve bu yurtlara yönlendirme de söz konusu. Çünkü mevcut Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yurtlarındaki yatak kapasitesi mevcut öğrenciyi barındıracak düzeyde değil. En fazla alabileceği yedi yüz binlere yakın bir yatak kapasitesidir. altı yüz doksan sekiz bin civarı bir yatak kapasitesi var.
Evet.
E şimdi siz sekiz milyon öğrenciden bahsediyorsunuz. Bu öğrenciler dışarıda üç kişi, dört kişi bir araya gelip ev tutmaya kalksa kiralar yüzde yüzün üzerinde artmış durumda şu son dönemde. Bir yandan devletin Kredi Yurtlar Kurumu aracılığıyla ortaya çıkardığı sayı, yatak kapasitesi yetmiyor. Bir yandan kiralarda alabildiğine bir artış var. Bu aslında biraz özel yurtlara Yönlendirme. Şimdi özel yurtlar e, büyük oranda çeşitli dini cemaat çevrelerinin e, ve vakıf derneklerin kontrolü altında. Buralarda öğrencilere altı yüz elli ile sekiz yüz lira arasında çeşitli katkılar, yardımlar yapılıyor. Özel yurtlara aktarılan kaynaklar neredeyse iki bin yirmi yılı itibariyle yüz yetmiş üç milyonu bulmuş durumda. Şimdi e, tabii bu e, çok ciddi bir e, sorun e, ve maalesef iktidarın biraz da bilinçli bir politikası. Yurt alanını bile özel sektöre dönüştürme. Şimdi yoksul halk çocukları üniversiteden neredeyse uzaklaşma durumuna geliyor. Yurda başvuran yurt bulamıyor. Ee, ev aramaya kalksa ev kira fiyatları yüzde yüzün üzerinde artmış. iki binden, üç binden aşağıya ev bulmak mümkün değil. Ee, diğer yönlendirilmek istenen özel yurtlara da gidebilecek durumu olmayan öğrencilerimiz bunu bir tepki olarak kamuoyunun gündemine oturtturmak amacıyla parklarda bir tavır koyduğunda biz yer bulamadık, yurt bulamadık, kalacak yerimiz yok, bu sorunu çözün tepkisini Türkiye'nin gündemine oturtturmak için çok basit, çok insani, yani bırakın şiddeti, şiddetin kenarından bile geçmeyecek bir tavırla battaniyesini alıp parkta gecelemek suretiyle, madem öyle biz parklarda mı yatıp kalkalım tepkisini ortaya koy- koyabilmek için yapmış oldukları bu tavır iktidar tarafından hemen e, teröristlikle e, suçlanıyor. Hemen gözaltılar yapılıyor ve bu öğrencilerimizin geleceği bile karartılmak isteniyor.
Evet.
Şimdi tabii öğrenci alanının sorunları, üniversite öğrencilerimizin sorunları bununla da bitmiyor. Üniversitelerde örgütlenme özgürlüğü neredeyse yok.
Ee, üniversitelerdeki Kürt dili yönündeki çalışmalar ve seçmeli Kürtçe derslerle devam edelim lütfen.
Evet, seçmeli derslerin e, neredeyse seçilmemesine dönük bir çaba gerçi içerisine girdi Milli Eğitim. Okul yöneticileri bu noktada e, belirli sayıda öğrencinin ve sınıfın oluşmasını dayattı. E, seçmeli dersleri öğrencilerin veliler velisiyle birlikte seçmesi gerekirken e, neredeyse bütün okullarda seçmeli dersleri okul yöneticileri belirledi. Böyle olunca çok az sayıda e, çeşitli okullarda seçmeli Kürtçe dersler çok az sayıda, çok az sayıda sınıfla, çok az sayıda öğrenciyle bu kurslar gerçekleştirildi. Dolayısıyla mezun olan bir dönem yoğunlukla kontenjanı verilmiş ve oradan mezun olan arkadaşlarımız maalesef pratik yaşamda iş bulamadılar. Herhangi bir çalışma içerisine giremediler. Zaman içerisinde de zaten bu bölümlerin bir kısmı kapandı, bir kısmının da kontenjanı neredeyse bir elin parmakları kadar sayıya kadar indirildi.
Evet. Geçelim yüz yüze eğitime. Evet. Ee, sizler ciddi vaka sorunu olduğunu dile getirdiniz yakın zamanda yaptığınız bir açıklamada. Ee, eğitimin başlaması için e, neden doğru zaman değildi hocam? Yani öğrenciler, eğitimciler bir bütün olarak eğitim camiasında çalışanlar e, nasıl bir tehlike altında şu anda?
Şimdi tabii biz yüz yüze eğitimin başlaması için doğru bir zaman değil tabirini kullanmıyoruz ama yüz yüze eğitimin mutlaka yapılması ve sürdürülmesi gerektiğini savunuyoruz. Tam zamanlı yüz yüze eğitimi savunan bir sendikayız.
Evet.
Ama tam zamanlı yüz yüze eğitimi savuna, savunmamız Milli Eğitim Bakanlığı'nın hayata geçirmesi gereken tedbirleri sorgulamamamız anlamına gelmiyor. Yani biz bir yandan Milli Eğitim Bakanlığı'nın alması gereken tedbirleri, önlemleri almadı diye onu eleştiriyorken bu bizim yüz yüze eğitimi savunmadığımız anlamına gelmez. Tam tersine biz tam zamanlı yüz yüze eğitimin sürdürülebilmesi için bu eksiklikleri ortaya koyuyoruz ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı tedbirleri almaya zorluyoruz. Hatta şunu da söylüyoruz. Pandemi çok yoğunlaştığında bile, kapanma, çeşitli kapanma kararları alındığında bile en son kapanan yerler olmalıdır okullar. Yani siz A V M'leri açık tutup okulları kapatarak böyle bir süreci yürütemezsiniz. Evet. Kapanmalar gerçekleşse bile en ilk kapanan yer okullar değil, en son kapanan yer okullar olmalıdır. Ama tam zamanlı yüz yüze eğitimin sağlıklı ve güvenli ortamlarda yürütülebilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı'nın alması gereken tedbirler var. En önemli tedbir neydi? Aşı idi. Öğretmen kitlemizin yüzde seksen beşlere varan bir oranda iki doz aşılandığını biliyoruz. Yapılan resmi açıklamalar bu yönde. yüzde doksanların üzerinde tek doz yapılmış. Bu oran daha da yükselmiş olabilir. Ee, bu önemli bir rakam, önemli bir sayı. Peki bunun dışında alınması gereken tedbirler nelerdir? Bakın bütün sağlık uzmanlarının belirttiği bir durum var. Şimdi bakanlık da söylüyor. Diyor ki maske, mesafe, hijyen. Hadi maskeyi dağıttınız. Mesafe dediğimiz nedir? En azından bir buçuk iki metre bir mesafe gerekiyor. Şimdi sınıflarda siz otuz, otuz beş, kırk kişilik öğrenci mevcutlarının olduğu sınıflarda hangi mesafeyi uygulayacaksınız?
Tam da bu noktada sendikamız şunu söyledi. Sınıfların seyreltilmesi gerekiyor. Mesafe kuralına uygun seyreltilmiş sınıf uygulaması, yani yirmilerde, yirmi beşlerde sınıf mevcutlarıyla, tabii sınıfın metrekaresine göre değişir bu, sınıfları seyreltme. Bunun için ne gerekli? Ek derslik gerekli. Ek derslikleri hayata geçirmiş mi Milli Eğitim?
Evet.
Hayır. Tam tersine birçok ilde seksenlere varan, yetmişlere varan okul kapanmaları var. Depreme dayanıklı değil deyip okulu güçlendirmeye aldım diyor. Okulu kapatıyor. Öğrenciyi başka okullara gönderiyor ve oradaki sınıf mevcutları daha da çoğalıyor. Biz gezdiğimiz illerde otuz, otuz beş, kırkın altında mevcut görmedik.
Hocam topladığınız veriler var mı?
Var tabii. Her hafta biz veriler topluyoruz. Her hafta da yayınlıyoruz. İlk hafta yapmadık. altı Eylül'de başladı ee, okullar. altı Eylül haftasına veri tutmadık. Neden? Çünkü bir önceki dönem zaman diliminden oraya yansımalar olabileceği için hani okulun etkisi nedir ne değildir tam netleşmeyebilir. O yüzden on üç Eylül'den itibaren biz verileri topladık.
Hı hı.
Yani bize gelen veriler sınırlı ortalama otuz ilden gelen, gelen verilerdir. Bazı haftalar otuz bir il, bazı haftalar otuz üç il, bazı haftalar otuz altı il. Ee, en son hafta, bu hafta yayınlamış olduğumuz rapor yirmi dört ilden gelen e, şeylerdir, e, tes, e, verilerdir. Şimdi tabii buraya baktığımızda özellikle ilk iki üç hafta içerisinde kapanan sınıf sayısının giderek yükseldiğini görüyoruz ki bu kapanan sınıf sayıları on dört gün boyunca karantinada, yani on dört gün boyunca kapanan sınıf sayıları.
Evet.
Örneğin ilk hafta tuttuğumuzda yedi yüz yetmiş dört sınıf kapanmış. Şimdi bu yedi yüz yetmiş dördün üzerine bir sonraki hafta bin yedi yüz otuz altı kap-, sınıf kapanmış. Yani bu bin yedi yüz otuz altının içerisinde yedi yüz yetmiş dört yok. Üçüncü hafta bin altı yüz otuz altı sınıf kapanmış. Bunun içinde de bir önceki haftanın sayısı yok. Bunlar sadece o haftaya bağlı, e, rakamlar. Bu hafta sadece bize yirmi dört ilden geldi. Bu haftaki say-, kapanan sınıf sayısı altı yüz yetmiş dokuz. Azalmasında şöyle bir etken var. Bu üç haftanın toplamında zaten beş bine yakın okul sınıf kapanmış on dört gün boyunca.
Evet.
Ee, bir de bize veri gelen illerde sayısal olarak düşüş var. Bunun da bir sebebi var. Milli Eğitim e, yöneticilerinin, okul yöneticilerinin, okullarda yaşanan vakaların pozitif veya temaslı kapanan sınıf sayılarının dışarıya aktarılmaması noktasında özellikle eğitim emekçilerinin, e, uyarılarda bulunduğu bilgisine sahibiz. Yani çok sağlıklı bilgilerin e, alınmamasının bir diğer sebebi bu. E, temaslı pozitif öğrencilerin e, ailelerinin de bu konuda uyarıldığı noktasında bilgilerimiz var. Tam da bu noktada biz milli eğitimi şöyle eleştirdik. Dedik ki vakaları gizleyerek siz yüz yüze eğitimi sürdürülebilir kılamazsınız. Tersine tedbirleri alarak vakaları azaltmalısınız. Yüz yüze eğitimin sürdürülebilirliğini bu şekliyle sağlamalısınız. Yoksa vakaları gizlemek gerçeğin üstünü örtmektir.
Evet. Tedbir demişken hocam programımızın da sonuna geldik. Çok kısa bir değerlendirmenizi daha isteyeceğim. Afyonkarahisar'da bir trafik kazası oldu biliyorsunuz. beş öğrenci yaşamını yitirdi. Taşımalı sistem de sizin gündeminize aldığınız önemli başlıklardan birisi. Bu konuya dair de son birkaç cümlenizi alalım. Ardından programımızı kapatacağız.
Madem cümlemiz son birkaç cümle, hemen hızla söyleyelim. Biz taşımalı eğitim sistemine son verilmesini istiyoruz. Bakın bin dokuz yüz seksen dokuz yılında iki ilde başlamış, üç yüz beş öğrenciyle başlamış taşımalı eğitim. bin dokuz yüz seksen dokuz.
Evet.
Bugün iki bin yirmi bir yılında bir milyonun üzerinde öğrenci taşımalı eğitim sisteminin içinde. bir milyon öğrenci taşınıyor. on yedi bin küsur, on sekiz bine yakın köy okulu kapalı. Biz diyoruz ki köy okullarını açın. Her köye bir öğretmen, iki öğretmen gitsin, o köy çocuklarını kendi ortamında eğitimini, öğretimini sağlıklı ve güvenli ortamlarda o köyde gerçekleştirsin. Her öğretmen o köye bir aydınlık götürsün, bilim götürsün, sanat götürsün, felsefe götürsün. Ama bunun yerine bir taşımalı eğitimle köylerimizi öğretmenlerden kopardılar. on sekiz bin köyün okulu kapandı. Taşımalı eğitim adı altında bir milyondan fazla öğrenciyi taşımalı eğitim sistemi içerisine girdi, soktular. Servis araçları e, düzenli kontrolden geçiriliyor mu? Bilinmiyor. E, servis görevlileri düzenli sağlık kontrolünden geçiriliyor mu? Bilinmiyor. O servis araçlarına doluşan köy çocuklarının sağlıklı ve güvenli bir ortamda bu pandemi koşullarında seyahat ettiğini söyleyebilmek mümkün mü? Değil. Şimdi belki taşımalı eğitim sistemi olmasaydı Afyon'daki bu kazan, kaza olmayacaktı. Hayatını kaybeden öğrencilerimiz, hayatını kaybeden servis elemanları olmayacaktı. Niye? Çünkü herkes kendi köyünde, kendi okulunda eğitimini çok daha nitelikli bir şekilde alacaktı. Taşımalı eğitim sisteminin bir an önce son verilmesini ve köy okullarının kapatıl, açılmasını, köy okullarının açılmasıyla birlikte de milli eğitim alanında ihtiyaç duyulan yüz binin üzerinde, yüz yetmiş binin üzerinde öğretmene ihtiyaç var. Hızla en az yüz bin öğretmenin atamasının yapılarak tüm alanlardaki öğretmen ihtiyacının önemli bir bölümünün giderilmesini talep ediyoruz.
Evet, eğitimdeki sorunlar maalesef saymakla bitmiyor hocam. Çok teşekkür ettik değerlendirmeleriniz için.
Bitmiyor, evet.
Bu haftalık Ankara Yerel Gündem'den aktaracaklarımız bu kadar.